Düzce Belediyesi yerli üretimi desteklemek amacıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. Yüksek Ziraat Mühendisi Ali Uzun'un öncülüğünde yerli tohumla üretilen Minika adlı küçük boyutlu kavunlar Cuma namazı çıkışı Merkez Büyük Cami önünde vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtıldı. Toplam beş ton kavun Düzce Belediyesi'nin desteğiyle halkla buluşturulurken dağıtıma Belediye Başkan Yardımcıları Hasan Gündem ve Mehmet Saygun da katıldı.
Bu sene Düzce'de biliyorsunuz kavun yetiştiriciliği, karpuz yetiştiriciliği alakalı güzel bir girişim oldu. Yapılan bu girişimi Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü de canı gönülden, canı yürekten destekledi. Valiliğimizin de desteği var. Düzce kavunu, Düzce karpuzu ile alakalı. Bugün de sağ olsun arkadaşlarımız belediyemiz vasıtasıyla bu kavunları halkımıza ikram etmek üzere buradayız bugün.